İmparator, İmparator, İmparator Fatih Terim.
Sergen Yalçın, oley, Sergen Yalçın, oley. Kartal yuvaya döndü oğlum.
Ben ne yapayım şimdi? Oo, Samatta falan mı çekeyim? He? Ne hale geldik ya? Ne bir hoca var ne bir topçu. Her gün bir hoca geliyor diyorlar ama gelen yok. Şenol'u alalım. He. Adamın boyu kadar başarısı var valla. İşte sorun da o ya. Boyu küçük. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bakın bu sezon bomba gibi geliyor ha. Hamşik, Koita, Gervinho, üf. Ne yapayım, ben de Salih diye bir oyuncu aldım. Öyle Salih. Öyle duruyor.
Bizde niye ses yok? Ben halen onu anlamadım ya. Ulan acaba para mı bitti lan bizde? Ghezzal alak derken abuş gitti. Vallahi korkmaya başladım.
Ben de iki tane Anadolu topçusu aldım. İsimlerini vermeye gerek yok. Zaten seneye birinci lige kiralayacağım. La bak hele sen şu transfer listende kimler var bir söylesene. Yok yemez. Söyleyeyim de git hemen al değil mi? <laughs> Lan sen var ya.
Ben halen abuşuma yanıyorum ya. Adam maç oynamadı ama bizde çok iyi oynadı.
Para oğlum para. Ver parayı al babayı. Aslında ben de bakmayın mutlu gibi görünüyorum da benim de içim acıyor be. Ne güzel Hakan'ım gelecekti. Vitaminsiz Inter kaptılar. Lan her şey para mı lan? Evet her şey para. Paran olursa hocan olur. Paran olursa çok güzel oyuncuların olur. Paran olursa kupan.